Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi bizi kupada eleyen bir adam vardı arkadaşlar. Olympiakos. Bugün de ligde bu adamla karşılaşacağız. Bu videoyu şundan yapıyorum arkadaşlar. Dün akşam bir karar verdim. Yani değişikliğimi, dizilişimi değiştirmeye karar verdim ve artık dört iki üç bire sahaya çıkacağım. Kaygusuz A M C'de iyi oynuyor. Etkinlikte de bazı maçlarda iyi oynadı, bazı maçlarda kötü. Etkinlikten de maçtan sonra bahsedeceğim. Ne gibi sıkıntılarla karşılaştım. Ama bakın Kaygusuz sabah, hatta şöyle söyleyeyim dokuz sıfır. Dün akşam arkadaşlar şu iki arkadaşımız, e, Fenerbahçe Sezer Tufan'la diğer arkadaşımız şu Yusuf arkadaşımız, ikisi de bana dostluk maçı attı ve ilk kez yani dört iki üç bir ile tam anlamıyla sahadaydım. Taktiğimde küçük bir değişiklik yaptım arkadaşlar. Bakın hücum karışık kısa kapalı, artık alçak preste oynuyorum. Nedeni şu: tamamen takımı hücuma yönlendiriyorum artık. Tamamen hücum oyunu. Artık savunmayı güçlendirmiyorum. Zaten güçlendirsem de kalem kötü oynadığı için golü yiyorum. Yani savunmam istediğim kadar iyi olsun. Hatta kupa maçında tekrar bakın göstereyim. Mesela şu maçta bakın sıfır isabetli şut. Bu maçta üç isabetli şut, ikisi gol. Yani olmuyor maalesef. Hatta yani bazı maçlarda etkinlikte veya federasyon maçlarında gördüm. Yani rakip kaleci onla oynuyor ve bizim kalecimizin, yani bizim bir doksan sekizlik bu Cengiz Aymatov, yani yedi nokta sıfırla altı nokta sıfırla bakın şöyle söyleyeyim, istatistiklere bakın hep sekiz oynamış. Kupada iki sıfır yenildiği maçta arkadaşlar Cengiz Aymatov altı ile oynamış ve o maçta da elen, o maçtan dolayı elendik. Şimdi dört iki üç bire sahadayız. Alçak pres oynayacağız. Yüksek yapmayacağım zaten hava, e, durumu da iyi. Zaten hava sıcak olduğu zamanlara alçak pres oynuyorum. Arkadaşlar dört iki üç bir şu an için benim gözlemlediğim. Çünkü birkaç maçta da rakip takımları gözlemledim. Daha iyi. Gerçekten daha iyi. Ama şimdi bu adama karşı ne olacağını ben de bilmiyorum. Bakın adamın yüzde bir topa sahip olma bonusu var. Gol yer miyiz? Gol yemedik. Yani yüzde doksan beşlik bir rakip ama bizi çok zorladı arkadaşlar. Ve bu adam büyük bir ihtimal savunma uzun pas oynuyor. Yani savunma oyunu oynuyor. Kontra atağı da, e, açık kontra ataktan ama biz bir şekilde bu adama karşı olabildiğince artık hücum yapacağız. İsabetli şut zaten olduğu anda herhalde şu an olduğu gibi. Yani bakın arkadaşlar, yani kupada o kadar uğraştık gol atmaya. Kaygusuz geldi. Hatta dün bu iki arkadaşımız bana Instagram'dan yazdı. Dediler abi bu Kaygusuz niye böyle? Nasıl bu kadar iyi oynuyor? Adam oynuyor arkadaşlar. Yani mutant yapmanıza, oyuncunuza gerek yok. Bir tane oyuncunuza güzel Ben, ya, ya A M C ya Santrofor. Bu oyuncularınıza iki mevki daha verin. Özel yetenek verin. İkinci özel yetenek oyun tarzı falan. Bir de özel sponsora gelen bütün ödülleri bu adama verin. Zaten kaygısız yani ben ekstradan antrenman yaptırmadığım halde adam böyle oynuyor. Bakın topa sahip olma bonusu artı yüzde bir. Şimdi taraftarlarımız gelirse daha da iyi olacaktır bu durum. Evet, adam oyuncu değiştirdi ama kimi değiştirdi bilmiyorum. Yani bu adamı çok farklı bir skorla yenelim istiyorum. Çünkü averajı düşsün bu adamın. Evet. Bakın kupada ya anlatamıyorum arkadaş. Oyun gerçekten sıkıntılı arkadaşlar. Şu oyunu kupa maçında niye oynamadı takım? Yani bakın dakika yirmi beş iki sıfır öndeyiz. Ataklar hep bizden. Bizim ataklarımız. Ama şu bir gerçek. Hücum oynuyorsanız arkadaşlar özellikle kısa pas yapmanıza fayda var. Ve, e, bana göre tabii ki bu. Markaj tarzınız ve presiniz, s-, yani savunma oynuyorsanız yüksek pres ve adam adama markaj yapın. Eskiden arkadaşlar ben adam adama markaj yaptığımda takımım çok afallıyordu. Nedeni şu. Şimdi taktiklere geldiğimiz zaman ne diyor? Yüksek pres, sıkı pres yapmak savunmayı geliştirir. Burada da ne diyor? Savunma gücünüzü arttırır. Yani savunma oynuyorsanız yüksek pres ve adam adama. O yüzden artık ben bu şekilde oynayacağım. Etkinlikte de bahsedeceğim. Çünkü etkinlik maçlarında da gariplikler oldu. Çünkü en ummadığım takımları yendim. Evet, Kaygusuz'dan bir gol daha geliyordu. Bakın kıl payı kaçtı. dört iki üç bir ile arkadaşlar oynayacağım. Diğer sezonda büyük ihtimal. Bu sezon A M C'ye yetiştirmek istiyorum ama belki kaleci veya sol bek. Gençlik Akademisi'ndeki sol bekin de şöyle bir sıkıntı var. Adam sağ ayaklı. Bilmiyorum nasıl olur. Belki sol bek de yetiştirebilirim. Ama ya kaleci ya A M C. Bakacağım duruma göre. Eğer kaleci yetiştirirsem transferden diğer sezon sağlam bir santrofor alacağım. Ya da A M C alacağım. Kaygusuz'dan santrofor'da duruma göre bakacağım ama yani, e, bu sezon biraz zor arkadaşlar. Ligdeki rakibimiz Real Madrid zor. Ama olsun, bu sezon biraz daha taktik odaklı oynayacağız. Yani taktiğimizi geliştireceğiz. Çünkü yani sıkıntımız var arkadaşlar. üç D'de çok fazla sıkıntı var. Bana çok fazla mesaj geliyor. Yani gerçekten ben de artık taktiğimi değiştirmek zorundayım. Çünkü oyun motoru arkadaşlar değişti. Yani eskisi gibi değil artık oyun sistemi. Yani en basitinden şunu söyleyeyim. Kontra ataklar artık, e, gol olmuyor. İlginç bir şekilde. Yani çok zor gol oluyor. Benim şansıma zaten bu sezon iki tane gol yedim. İkisi de bu Olympiakos'tan oldu zaten. O da garip bir olay. Ama bu adamı yeneceğiz arkadaşlar. Adam bakın maçı da izliyor. Büyük ihtimal diyor lan ben bu adamı nasıl kupada eledim diyor. Ama Yani istatistikler bakın. İşte arkadaşlar adamın kalecisi kurtarış yapmayınca gol atıyoruz. Mesela diğer maçta yedi kurtarış yaptı galiba. sekiz isabetli şut. Resulzade. Evet. Vuramadık. Gaspıralı vuramadı. Olsun. iki sıfırlık skor da bize yeter. Önemli olan adamın kaybetmesi. Ama istiyorum ki farklı bir şekilde kaybetsin ki bu adam ligde üçüncü dahi olamasın. Çünkü gerçekten beni kupada eledi ve gerçekten hani saçma bir oyun tarzıyla eledi. Evet. Kalecisi kurtarış yaptı. Hücum basıyorum arkadaşlar. Bundan sonra ölümüne hücum takımlarımda. Yani şey yapacağım. Federasyon maçı olsun. Yani hep hücumla başlayacağım. Hücum basacağım bonus olarak da. Bakın taraftarlarımız geldikçe topa sahip olma oranımız daha da artacaktır. Bu adam büyük ihtimal savunma oynuyor ve top çalması da zor da olabilir. Aslında ben bu adama karşı bir deneme amaçlı arkadaşlar kolay top çalma yapacağım. Nasıl olsa iki sıfır öndeyim. Belki bir kırmızı kart falan görür adam. Bakın bizim puanlarımız, en kötü oynayan oyuncumuz kim? Bir baksaydık iyiydi aslında. Evet. Güzel güzel. Yani en azından atak yapıyoruz. İsabetli şutumuz al-, altı. Aslında bunun bir en az on olması lazım. Şimdi top çalmayı kolay aldım. Bakalım. Foul yapacak mı adam bize karşı? Bakın. Arkadaşlar şöyle bir olay var. Artık A M C mevkisinden dolayı mı bilmiyorum ya da kaygısız kaptan olduğundan mı? Adam defansa topu alıyor. Hatta şöyle söyleyeyim. Bakın iki D biraz bakalım. Ben etkinlik maçlarında iki D'de baktım. Kaygısız arkadaşlar defanstan topu aldı. Verdi şuraya. Sonra bak hiç karışmadı. Şuralara geldi. Artık sahte, sahte dokuz olduğundan bilmiyorum. Şuralara kadar yavaş yavaş geldi. Bir anda bakın on numara. Bakın kendini unutturuyor arkadaşlar. Şöyle bir içeri girdi. Golünü attı. Evet, Resulzade golünü attı. Yani oyun tarzı etkin değil gibi gözüküyor şu an animasyonlarda ama belki de oyun tarzının etkisi bu arkadaşlar. Çünkü Kaygusuz artık tamamen böyle sahte dokuz gibi oynuyor. Defanstan topu atıyor, kendini unutturuyor, aradan giriyor, golünü atıyor. Evet, ileri üçlümüz gol attı arkadaşlar. üç D'ye geçebiliriz tekrardan.
Evet. Biraz da bu adam kaçırsın. Çünkü kupa maçlarında da böyle oldu. Kaygusuz karşı karşıya falan hep kaçırdı arkadaşlar. İşte bu adamın arkadaşlar şöyle bir olayı var. Yani kupa maçlarında kalecisi gerçekten iyi oynadı. İşte kaleciniz iyi oynayınca maç alıyoruz ama kötü oynayınca da arkadaşlar maçı böyle kaybediyorsunuz ki olması gereken de bu. Yani adamın gücü zaten doksan beş, benim yüz on iki. İnşallah yarın bu kupada da kaybeder. Elensin yani. Hayır hakikaten. Yani adam yani hiç olmayacak bir şeyle geçti turu. Evet, galibiyeti aldık. Yani arkadaşlar o kadar tamam kupada maç yaptık. Lan şu oyunu ilk maçta, kupanın ilk maçında oynasaydı takımım şu an kupada yolumuza devam ediyorduk ama nasip değilmiş. Bakın zaten topa sahip olmada diğer iki, iki kupa maçında da yüksekti. Bu sefer, e, isabetli şutumuz fazla. Bakın kalecisi bu sefer dört kurtarış yaptı. Ge- geçen seferki gibi yapsaydı büyük ihtimal altı yedi kurtarış yapsaydı bu maç bir sıfır ya da sıfır sıfır bitebilirdi ama olmadı. Bu sefer Kaygusuz maçın adamı oldu. Arkadaşlar Kaygusuz artık, e, net bir şekilde şunu söyleyebilirim. Adam A M C'ye alıştı. Birkaç maç otur, yani ilk başlarda biraz afallıyordu ama oturdu. Taraftarlarımız bayağı bir gelmiş. Hepsine çok teşekkürlerimizi iletiyoruz. Birim verdik arkadaşlar. Deplasmandaydık. Bu maçın ben merak ediyorum. Kendi sahamda olduğu zaman da bakalım lig maçında adamı nasıl yeneceğiz. Ve şöyle bir olay var. Ben, e, şeyleri fulllemiştim. Kondisyonları. Yani alçak presle oynamanızın biraz daha faydası şu arkadaşlar. Kondisyonlarınız daha az gidiyor. Yüksek pres ve hele adam adama markaj yaparsanız çok çok fazla kondisyonunuz gider. Şeyi, morallerimizi bir sonraki maç için fullleyelim. Yarın kupa maçları var ama biz kupada elendiğimiz için şey yok. Bakın iyi oldu. Adamın formu zaten şu ikisi biziz arkadaşlar. Yani gerçekten şu maçta yani on dört tane şutun lan bir tanesi gol olsaydı biz de evimize bir sıfır yenmiştik. Turu geçecektik ama olmadı maalesef. Şimdi etkinlikten önce Gençlik Akademisi'nden bahsedeceğim. Antrenörlerimiz geldi. Arkadaşlar bunları kesinlikle vermeyin. Yani token, bakın yirmi üç token verseniz çarpı on altı olsa hadi neyse. An-, yanında abicim kırk sekiz yeşil, hadi yeşil tamam. Ya bu kadar kırmızıyı niye istiyor oyun bilmiyorum.
Bunu da vermeyin. Bunu zaten öncesinde söylemiştim. Eğer santroforunuz, M C'niz, A M L, A M'niz varsa kesinlikle verin. beş token yeşil, ma-, e, sekiz tane mavi, şey, e, sekiz tane yeşil, dört mavi, dört kırmızı. Bunlar yani hiç problem değil bana göre. Şimdi bu sezon dediğim gibi A-, D M C yetiştirmeyeceğim arkadaşlar kesin. Yani belki M C veya D C mevkisi falan verirse bilmiyorum antrenör. D L M'de dediğim gibi sağ ayaklı, sol ayaklı olmasına özen gösterin. Sol bek ve sağ beklerinizin işte hangi taraftaysa o ayaklı olsun. A M C veya kaleci. Çünkü kalecim de kupada zaten bu, e, adam yüzünden elendik maalesef. Yani gerçekten bakın o kadar maç sekiz oynuyor. Bir maçta altı ile oynadı. Onun yüzünden elendik arkadaş ya. Gerçekten bir tane insanın hatasından dolayı koca takım helak oldu. Şimdi etkinliğimizden bahsedelim. Bakın kaybettik diyor. Katıl diyor ama katılmayacağım. Nereye kadar geldik? Şu aşamaya kadar geldik arkadaşlar. Şu aşamada, e, gücü yüz on mu? Öyle bir adam vardı. Yenildik. Ama olsun. Şurada bir D R verdi. Saçma sapan bir D R verdi. Ben zaten kadrom yirmi sekiz kişi olduğu için baktım direkt kovdum arkadaşlar adamı. Gerek yok. Zaten şurada bir D R'm var yedek. Bana yeterli. Ve şöyle bir olay var. Ee, turnuvada da. Arkadaşlar şu aşamada galiba ya da şurada ben maçı kazandım. Ama oyun kabul etmedi. Yani maçı kazandım. Tekrar aynı aşamaya verdi. Bu sefer orada elendim. Bir hakkım orada gitti. Bir hakkım şurada gitti. Soru işareti olan yerlerde ya doksanlık adam geldi ya yüz onluk. Yani ya çok bana çok yakın adam geldi ya da çok düşük adam geldi. Düşüklerde bazen sıkıntı yaşadım ama şunu net söyleyebilirim. Kendi gücüme yakın olan adamlara karşı daha iyi oynadım arkadaşlar bu dört iki üç bir ile. Kendimden düşük adamlara karşı bilmiyorum. Yani yine yendim onları ama böyle bir sıkıntı var. Yani gönül isterdi şu oyuncuyu almak. Şu zaten son aşamayı arkadaşlar yenemezdim. Neden yenemezdim? Gö- şey göstermiyor galiba. Bir dakika tekrar bir. Yani galiba şu, evet, yeniden katılmasını uyarı veriyor. Bakın bu adamın zaten etkinlikteki bu adamın kalecisi arkadaşlar yüksekti. Yani zaten bizim bu kalecimiz rakip kalecilerden yüksek olmasına rağmen bu kadar çok gol yiyor. Yani o yüzden dedim gerek yok. Bu etkinliğin kötü yanı gerçekten diğer etkinliklere göre çok kötü bir adam verdi. Ya insan ya D R veriyorsan kardeşim ona ya gerçekten şey vereceksin abi, sağlam ya güçlü defans vereceksin ya da D R D C, D C mevkisi de açık olup yani kafa vuruşu da açıksa hava topu hakimiyeti vereceksin. Saçma sapan işler arkadaşlar.
Bu sezon dediğim gibi iki tane gol yedik. Yani bu iki gol yüzünden kupadan elendik maalesef. Sağlık olsun. Kaygusuz ligde de bakın gol kralı. Şu adam bakın gol krallığında Kaygusuz zorlayacak ama arkadaşlar Kaygusuz e, bu adama karşı nasıl daha üstün diye soracak olursanız tamam, serbest vuruş ve penaltı ustası var ama arkadaşlar Kaygusuz'un bakın iki tane bomba özelliği. Yani eğer santraforunuz varsa ya da A M C'niz e, santraforda oynuyorsa öncelik birebir golcü olsun. Eğer A M C ise gizli forvet. Bu iki özel yetenekte tek bir adamda olursa böyle Kaygusuz gibi bakın oyuncu çok rahatlıkla bu oyuncuyu geçebiliyor ama e, bu arkadaş da çok güçlü bir oyuncu. Bakın hep dokuz on dokuz on dokuz on diye oynuyor. Bu sezon yani ligde ayrı bir zor olacak. Bakın zaten averajda Real Madrid bizi geçmiş. Gümbür gümbür geliyor. Çok büyük bir ihtimal ligde de, e, Şampiyonlar Ligi'nde de Şampiyonlar Ligi'nde büyük bir ihtimal yine finalde bu arkadaşla karşılaşacağız ama yani çok büyük bir ihtimal ikinciyiz arkadaşlar Şampiyonlar Ligi'nde, ligde de. Ama olsun, en azından bu sezon arkadaşlar biraz daha taktiksel maçlarıma bakacağım. Yani maçı kazanmaktan ziyade taktik, taktik üzerine çalışacağım. Çünkü gerçekten üç D'de yani eskiye göre taktikler değişti. dört iki üç bir arkadaşlar, e, daha çok işliyor dört beş bir V'ye göre ama tabi bu size kalmış. Ha, dört beş bir V de büyük ihtimal savunma uzun pas oynasam belki onda da daha iyi iş yapabilirim ama dört iki üç birin olayı dediğim gibi hücum karışık kısa. Bunu duruma göre her iki kanat falan ya da ortadan size kalmış ama özellikle burada pres tarzı savunmayı arkadaşlar olabildiğince eğer hücum oynuyorsanız düşürmenizde fayda var. Yani bu benim gözlemlediğim nokta bu üç D'de. Yani yüksek pres ve zaten adam adam oynarsanız takım afallıyor arkadaşlar. Gerçekten afallıyor. Offside daha yok. Yani bunu açık açın kapatın diye demiyorum. Kontrata arkadaşlar kapalı olmasında fayda var. Neden kapalı kalmasında fayda var? Şimdi mantıken zaten savunma oynayan bir takım kontratak yapar genelde. Hücum oynayan takım zaten hücum oynadığı için kontratağa pek çıkmaz. Bunun kapalı, bunun kısa, bunun hücum olmasında fayda var. Yani bu üçü tek bir taktikte olması daha iyi arkadaşlar. Sizleri dört beş bir V ile bırakıyorum diyecektim ama demiyorum. dört iki üç bir ile bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.